Dün ilginç bir gündü. Dün bu yayını yaptıktan sonra, yani Medyaterapi yayınını tamamladıktan sonra koştura koştura Bakırköy'e gittik. Bakırköy Kadın Cezaevine. Niye? Oradan bir arkadaşımızın tahliyesinde onu karşılamak üzere gittik. Bundan üç sene önce on bir Mart iki bin yirmi iki günü yine aynı yerde Bakırköy'de, yine böyle bir karlı İstanbul gününde, güneşli ama ortalığın kar kaplandığı bir İstanbul gününde yine bir başka arkadaşımızı oradan almaya gitmiştik. Sedef Kabaş'tı o zaman tutuklu olan, yaklaşık kırk sekiz gün tutukluluktan sonra serbest bırakılmıştı. Dün de ekranda izlediğiniz Doktor Çiğdem Bayraktar Ör kardeşimizi aldık. O da gereksiz yere, haksız yere tutukluluğunun yirmi beşinci gününde tahliye edildi. Sabah saatlerinde Anadolu Adliyesi'nde Kartal'da duruşması vardı. O duruşmaya SEGBİS sistemiyle cezaevinden katıldı ve hakim tahliyesine karar verdi. E, tabii yargılanmaya devam edecek. on bir Mart'ta e, karar duruşması için tekrar yargıç önüne çıkacak. Ama dün Çiğdem'i gördüğünüz gibi e, sevinç gözyaşlarıyla ailesi, işte ekranda gördüğünüz oğlu bir e, buket çiçek almış getirmiş, eşi ve yakınlarıyla e, hasret içinde sarılırken hepimiz duygulandık tabii. E, Çiğdem Bayraktar Ör attığı bir Twitter mesajı ya da X paylaşımı yüzünden e, gözaltına alınmıştı yirmi beş gün önce, bugün yirmi altıncı günü ve gereksiz yere de tutuklanmıştı. Orada Bakırköy Kadın Cezaevinde yatıyordu. Çiğdem serbest kaldıktan sonra, yani tahliye olduktan sonra bir iki cümle de kameralara etti. O sözleri varsa ekrana getirelim Çiğdem Bayraktar Ör'ün.
Gözden geçirmek zorunda olduklarını düşünüyorum. Ee, böyle, yani düşünce özgürlüğü denen bir şey olmalı ama öncelikle düşünceye sahip olmak gerekiyor. Ki özgürlüğün neden önemli olduğunu tekrar tekrar hatırlayalım ve hatırlatalım. Vicdani bir karardı bu. Gerçekten vicdani bir dönem ve durum. O nedenle haklıyız, kazanacağız diyeceğiz. Çünkü biz gerçekten herkes adına, herkes için bu mücadeleyi verdiğimizi düşünüyoruz. Benim gibi gerçekten düşüncesinden ötürü yatan, vatansever insanlara yapılan bu muamele asla ama asla kabul görmeyecektir. Vicdanlara seslenecektir. Mutlaka harekete geçirecektir insanların. Kesinlikle siyasi taraflardan bağımsız partiler üstü bakışı ve vicdanı çok değerli. Bir kez daha anladık ki özgürlük bu kadar kolayca elden alınamaz. Özgürlük üzerine bir muhakeme gerçekten yapılmamalı. O nedenle biz daha özgür günleri, demokrasiyi, vicdanın, herkes için adaletin neden önemli olduğunu yeniden anımsamış olduk bu sayede.
Bu tarafa geçelim. Yukarı doğru geçelim mi? Yukarı doğru geçelim. Yukarı doğru geçelim.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet, zaman zaman televizyonlarda yaptığı programlardan da tanıyorsunuz Çiğdem Bayraktar Ör'ü. Akademisyen, tarihçi, yazar kendisi ve vatansever kişiliğiyle ve sistemi, rejimi eleştiren paylaşımlarıyla ya da söylemleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla tanınıyor. Ve işte o Twitter'da yaptığı paylaş, paylaşım nedeniyle bir ihbar üzerine kendisini gözaltına almışlardı evinden ve götürüp tutuklamışlardı. Şimdi Çiğdem Bayraktar Ör tabii bu şekilde rejime muhalif olduğu için ve bu ülkeyi sevmekten kaynaklanan duygularını açıkça dile getirdiği için, cesurca dile getirdiği için rejimin gadrine uğrayan ve cezaevlerine atılan yüzlerce, binlerce, belki on binlerce insanlardan biri. Sonuncusu da olmayacak tabii ki. Ama ülkede şöyle bir sorunla karşı karşıya olduğumuz gerçeğini de dün cezaevi kapısında Çiğdem'i beklerken kendi kendimize bir kez daha hatırladık. Evet, cezaevleri eğer fazla mesaideyse, giren çıkan sürekli bir trafik varsa ve düşünce ve fikir suçları nedeniyle, gazetecilik nedeniyle, düşüncesini açıklama nedeniyle, düşüncesini ifade etme nedeniyle, hoşnutsuzluğunu dile getirme nedeniyle insanlar cezaevlerine atılıyorsa o ülkede rejimin adı demokrasi falan olamaz. Çünkü o ülkede yönetenler, daha doğrusu yönetemediği için şiddete başvuranlar, evet bir şiddettir bu, insanları sürekli olarak tutup kulaklarından içeri tıkmaya çalışmak ciddi bir şiddettir. Yönetemediği için, köşeye sıkıştığı için, çaresiz kaldığı için şiddete başvuran bir rejim varsa o rejimin adı demokrasi olamaz. Sürekli bir susturma, sürekli bir engelleme, sürekli bir yasaklama modunda bugünkü rejim. İşte bunu biz kendimize yakıştıramadığımız için isyan ediyoruz. Çünkü anayasanın insanlara tanıdığı bazı haklar var ve o haklar orada duruyor. Yani anayasada yazılı duruyor. Anayasanın yirmi altıncı maddesi fikir ve düşünce ifade özgürlüğünden bahsediyor. Yine basın özgürlüğünden bahseden maddeler var. Toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğünden bahseden otuz dördüncü maddesi var. O haklar orada duruyor. O haklarımızı kullanmak istediğimizde her defasında devletin sopasını tepemizde hissediyoruz. Çünkü yönetemediği için kendine öfkeleniyor ama öfkesini halkından çıkartıyor rejim. Bunun böyle sürüp gitmemesi lazım. İşte bakın, cezaevlerinde öylesine gereksiz nedenlerle, öylesine lüzumsuz yere yatan insanlar var ki, lüzumsuz diyorum çünkü yasalarla, mantıkla filan izah edilecek tarafı yok. İşte Ümit Özdağ bir siyasi partinin genel başkanı. Bakar mısınız, bir siyasi partinin genel başkanı iktidarı eleştirdi diye Yani rakip bir siyasi partinin liderini rejim tutuklatabiliyor. Hala Silivri cezaevinde Ümit Özdağ. Ve Ümit Özdağ'ın tutuklanışı da son derece tartışmalı koşullarda gerçekleşti. Antalya'da yaptığı bir konuşmadan dolayı Ankara'da bir restoranda yemek yerken polis ekipleri tarafından alındı ve İstanbul'a getirildi. İstanbul'da mahkemeye çıkartılıp cezaevine tıkıldı. Dün İstanbul'da görev, e, ne derler, yetkisizlik kararı aldı mahkeme. Antalya'ya sevk etti dosyayı. Yani hani ne yaptıklarının bile farkında değiller. Can Atalay hadisesi. Burada defalarca, yüzlerce kez anlattık. Can Atalay bir milletvekili. on üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde seçildi. Milletvekili sıfatını kazandı. Silivri'de hükümlü konumundayken derhal çıkarılıp serbest kalması ve parlamentoya gidip parlamenter olarak bugün görevini yapması gerekiyordu. Ve bunu avukatları değil, biz değil, Anayasa Mahkemesi söyledi. Böyle yapmanız lazım dedi. Derhal tahliye edin dedi. Çünkü hak ihlali başvurusunda bulunmuştu. Hayır. Bir kere başvurdular, böyle bir karar çıktı. İkinci kez başvurdular, yine böyle bir karar çıktı. Ona rağmen tahliye edilmedi. Yargıtay'daki ilgili dairedeki hakimler dediler ki hayır, milletvekili sayılamaz çünkü milletvekilinin dokunulmazlığına sahip değildir. Çünkü işte anayasanın bilmem on dördüncü maddesine aykırı bir suçtan dolayı içeridir filan, böyle bir itiraz yaptı. Sonra parlamentoya yazı gönderildi ve parlamento Can Atalay'ın dokunulmazlığını kaldırdı. Hani o olduğunu kabul etmedikleri <laughs> dokunulmazlığını kaybetti, şey yaptı, kaybettirdi, kaldırdı ve ondan sonra milletvekili sıfatını da yok etti aklınca. Bir daha başvuru yapıldı Anayasa Mahkemesi'ne ve Anayasa Mahkemesi dedi ki bu aldığınız karar yok hükmündedir. Yani biz böyle bir şey olabileceğine inanmıyoruz. Hala Can Atalay milletvekilidir dedi. Ona rağmen tahliye etmediler ve etmiyorlar. Ve Can Atalay beraberinde diğer Gezi direnişi hükümlüleri gibi, yani Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater, Mine Özerden ve Osman Kavala gibi hala Silivri cezaevinde, e, şeylerde, Çiğdem'le Mine'de Bakırköy Kadın Cezaevinde. Akıl alır gibi değil. Osman Kavala'nın durumu, Selahattin Demirtaş'ın durumu. Onlar da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen ısrarla ve inatla içeride tutuluyor.
O kadar çok örnek her gün yaratılıyor ki rejim tarafından. Mesela kayyımlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özel akıllara ziyan suçlamalarla içeri atıldı. Hem görevinden alındı, hem içeri atıldı, hem de yargılanacak terörle irtibat ve iltisak gibi bir içerikli e, dosyadan dolayı. Ahmet Özel inanılır gibi değil. Yani insan hatırladıkça yok ya dur galiba yanlış hatırlıyorum filan diyesi geliyor. Ahmet Özer'e yöneltilen suçlamalardan biri şu, tırnak içinde suçlamalar. Efendim geçmişteki o çözüm sürecinde iki bin on üç iki bin on beş dönemi arasındaki çözüm sürecinde Abdullah Öcalan, P K K terör örgütünün başı Öcalan, İmralı'daki görüşmeler sırasında demiş ki bir aşamada, ya işte bu şeyde bu çabalara daha fazla ciddiyet kazandırmak, daha fazla önem kazandırmak için şöyle oturaklı bu konuya hakim, iyi hocalar filan insanlar bulalım da böyle akil bir takım insanlar, onlar da katkı yapsınlar. Mesela Ahmet Hoca filan demiş. Çünkü Ahmet Özel geçmişten beri bu konudaki çalışmalarıyla tanınıyor. Kürt sorununun çözülmesi, işte e, Türkiye'de bu meseleye bir çözüm arayışı filan gibi. Çok önemli bir akademisyen bu alanda. Abdullah Öcalan onun ismini zikretti diye seneler sonra gelip Ahmet Özer'i Esenyurt Belediye Başkanlığı makamından alıp götürdüler. Daha doğrusu evinden alıp götürdüler ve makamından da e, unvanını da e, aldılar, belediye başkanlığı unvanını. Fakat aynı Abdullah Öcalan'la şu sıralarda pazarlık ve müzakere durumundalar. Al takke ver külah. Ve artık sayın olarak anılıyor e, Abdullah Öcalan. Belki tahliyesi bile söz konusu olabilir. Yani çok daha aşırı durumlarda olmaz olmaz, Türkiye burası. Ama Ahmet Özel içeride terörle ve Abdullah Öcalan'la iltisaklı bir adam diye yargılanıyor. Rıza Özpolat, Beşiktaş'ın belediye başkanı. Van'a kayyım atandı. Dün e, Kağızman'a kayyım atandı. Pek çok yerde kayyımlar seçilmiş belediye başkanlarının yerine geldiler. Seçilmiş belediye başkanlarının pek çoğu hapiste yatıyorlar. Onların yerlerine devlet bürokratları, valileri, kaymakamları filan tayin ediyor. Türkiye böyle bir yer haline geldi. Bunları defalarca hatırlatmazsak ve insanlara bunun ne anlama geldiğini anlatmazsak, hani vakayı adiyeden dedikleri sıradanlaştırma durumu söz konusu oluyor. Bu da tabii ki daha sonra atacakları adımlarda yapacakları hukuksuzlukları da biraz daha sıradanlaştırıyor. Artık hani ne duysak, ha işte bir tane daha duygusu topluma yerleşiyor ki en büyük tehlikelerden birinin de bu olduğuna inanıyorum. Türkiye böyle bir yer haline getirildi ama bir yandan da Türkiye siyasetin de sanki bunlar olmuyormuş gibi normal mecrasında aktığına inandırılmamız istenilen bir yer haline geldi. İşte partiler kongrelerini yapıyorlar, adaylar seçiyorlar, yetkili kurullarını belirliyorlar. Pazar günü sanki Türkiye'de her şey yolundaymış gibi, hiçbir olağanüstülük yokmuş gibi Adalet ve Kalkınma Partisi kongresini yaptı. Ve o kongrede yine yıllardır artık sıradan bir hale gelmiş bir şekilde ithal milletvekilleri ödüllendirildi. Bir takım işte İYİ Parti'den ya da Gelecek Partisi'nden milletvekilleri, Serap Yazıcı Özbudunlar, Kürşat Zorlular, Ünal Karamanlar filan bunlar ödüllendirildi. M K Y K üyesi yapıldılar Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. Ne anlama geliyorsa o da, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nde herhangi bir kurula üye olmanın ya da herhangi bir kurulda bilmem kim olmanın filan nasıl bir anlamı varsa onu da bile, bilmiş değilim ama önemli olan şu. Bakın muhalefet saflarından artık teker teker böylesine şeyler karşılığında, hediyeler karşısı, karşılığında, böylesine armağanlar karşılığında milletvekilleri iktidarın safına çekiliyor. Şimdi bu milletvekillerinin oraya geçmesi tabii ki parlamentodaki oy dengelerini etkileyecek bir aşamada. E bugün üç, yarın beş, öbür gün belki on, on beş. E bunlar yarın öbür gün parlamentoda yapılacak bir anayasa değişikliği oylamasında söz sahibi olabilirler. Hiç kimse bilemez yarın kırk elli milletvekilinin daha öteki tarafa geçip geçmeyeceğini. E çünkü Türkiye'de siyaset ve siyasetçinin kalibresi bu düzeylerde. Doğru düzgün siyasetçileri tenzih ediyorum. Yani siyaseti gerçekten bir fikir uğruna ya da idealleri uğruna, memlekete şu veya bu bakış açısından hizmet uğruna yapanları tabii ki tenzih ediyorum. Ama siyaset bu hale geldi. Bir iki telefon ediliyor. Ya falancayı da ayartın getirin, ona da şunu verelim filan. Bakın partilerin kurultayları ya da işte hani Cumhuriyet Halk Partisi olduğu zaman kurultay adını alıyor da işte sağ partilerde kongre filan. Kurultaylarında bir takım tartışmalı olaylara tanık olunuyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında şunlar yapılmış, bunlar yapılmış diye bir tartışma var. Efendim para karşılığı, başka menfaatler karşılığı bilmem ne, oylar bir adaydan öteki tarafa kaydırılmış. Kanıtlanamıyor. Çünkü dediğim gibi bu kanıtlansa dahi ortada bir şey yok. Yasa dışılık yok. <clears throat> Bir siyasi ahlaksızlık söz konusu. Ben de onun altını çizmeye çalışıyorum zaten. Yani bunlar partilerde hep olan şeyler zaten. En son Adalet ve Kalkınma Partisi'nin pazar günü yapılan kongresi. Delegelere bilmem kaç bin liralık saatler dağıtılmış. Toplam maliyeti altı buçuk milyon lira mı ne diyorlar? İşte böyle kadranında Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası var. Özel böyle imal edilmiş Recep Tayyip Erdoğan imzalı şeyler, saatler dağıtılmış.
Delegelere dağıtılıyor bu. Tabii ki bir rakip aday yok. Onu değil de onu seçmek için Recep Tayyip, kendisini seçtirmek için dağıtmıyor Recep Tayyip Erdoğan. Ama bu rejimin tahkimatı anlamına gelen simgesel bir şey. Diyor ki ben sizin reisinizim ilelebet. Hem bu koltukta hem de sizin gönüllerinizde ve hafızalarınızda kalabilmem için böylesine simgesel bir şeyi kollarınızda taşımanız için size hediye ediyorum. Merak ediyorum, finansmanı nereden karşılandı bunun? Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütçesinden mi? Sarayın yani Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesinden mi? Yani bizim vergilerimizden mi? Ya da Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi banka hesabından mı karşılandı? Olur ya, Recep Tayyip Erdoğan'ın da kenarda böyle delegelere saat dağıtacak kadar altı buçuk milyon lirası vardır. İşte o da hani mal varlığı, gelir gideri bilmem defterleri ya da işte hesapları, banka hesapları incelenip ortaya çıkabilir. Bunlar yapılabilecek mi? Hayır. Sarayın hesaplarında, giderlerinde bu var mı yok mu bir araştırma yapmak mümkün mü? Hayır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kim denetleyecek? Cumhuriyet Başsavcılığı e, bunu yapabilecek mi? Yapacağını sanmıyorum. Yani Türkiye'de siyasetin nasıl yapıldığına dair örnekler anlamında bunları anlatıyorum. Türkiye'de bu, bu işler böyle oluyor. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi mesela bir seçim yapıyor. Ön seçim yapıyor. Adayını belirleyecek. Adı seçim, bir tane aday var. Bir tane adayın girdiği yerde seçim olur mu zaten? Onun adı seçim olur mu? Öteki adayın daha nasıl bir tavır alacağı belli değil. İşte ben bölen olmam da engelleyen olmam da partide ayrılık gayrılık çıkartan görüntü içinde olmam diyor ama aday olmayacağım demiyor. Mansur Yavaş'tan söz ediyorum. Yani Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş hikayesinden söz ediyorum. Yani bir yanda da siyaset böyle gelişmeler çerçevesinde dönüyor. Ana muhalefet erken seçim istiyor ama bir başka güçlü muhalefet partisi İyi Parti ana muhalefetle erken seçimin tanımı konusunda anlaşamıyorlar. Mesela Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin yirmi yedide yapalım filan dediği zaman o da erken seçim olacak teknik olarak ama İyi Parti bunu erken seçim olarak kabul etmiyor. Ana muhalefet partisi iki bin yirmi beşin Kasım'ında yaparsak ancak biz varız bu seçimi diyor. E peki o tarihte yapılmazsa ne olacak? O zaman iki bin yirmi sekize kadar gidelim mi diyeceksiniz? E o zaman memleketin bu halini kim gelip düzeltecek? Hani derbi maçına ithal hakem getirdiğimiz gibi dışarıdan ithal ana muhalefet partisi mi getireceğiz? Bütün bunlar, bütün bunlar Türkiye'nin aslında iktidarıyla muhalefetiyle nasıl büyük bir kaos içinde olduğunu, nasıl büyük bir felaket içinde olduğunu ve vatandaşların yarın bu durumun içinden kurtulmak anlamında bir umut taşıyıp taşımayacakları konusundaki cevapları önümüze koyuyor.
Ben umutsuzluk yaratmak anlamında söylemiyorum bütün bunları. Ama temsilcilerimizi, yani bizim adımıza konuşanları, şu veya bu partinin sözcülerini ya da şu veya bu siyasi hareketin sözcülerini ve örgütlenme anlamında bir şeyleri değiştirecek örgütlenme anlamında sivil toplum kuruluşları, sendikalar, dernekler, bunların yöneticilerini daha akıllı olmak, meselelere daha çözüm odaklı bakmak yolunda uyarıcı olmak gerektiğini söylüyorum. İşte hani daha geniş örgütlenme ve güçlerimizi bildir, birleştirme çağrısı yapıyoruz ya hep buradan. Çünkü rejimi değiştirebilmenin, bu düzeni değiştirebilmenin yegane yolu bu. Bunun geri planında böyle şeyler yaşandığını bilin ve hatırlayın diye söylüyorum. Yani hani siyasetin genel bir panoramasını yapmış olduk. Cezaevlerinden, tutuklamalardan filan yola çıkarak, ama Türkiye bu durumu daha fazla kaldıramaz. Daha fazla kaldıramaz çünkü Türkiye'de insanların artık bırakın bir yılı, bırakın bir ayı, bir saniye dahi bu koşullara tahammül edecek hali yok. Her şey giderek o kadar çok bozuluyor, o kadar çok daha kötüleşiyor ki insanların artık tahammülü yok. Bakın bugün ayın yirmi beşi, bu ay yirmi sekiz çekiyor, üç gün sonra ay başı. İnsanlar kiralarını, faturalarını, borçlarını, taksitlerini nasıl ödeyeceklerini kara kara düşünerek huzursuz, uykusuz geceler geçirip sabahları öyle uyanıyorlar. Çıkın sokağa, otobüste, metroda, tramvayda, vapurda, trende ya da serviste suratlara bakın. Her şeyi anlatıyor o suratlar. Ama birileri bambaşka dertlerle, bambaşka meselelerle, bambaşka söylemlerle sürekli olarak tabirimi mazur görün geviş getirmeye devam ediyor. Bunun böyle sürüp gitmemesi lazım. O anlamda nereden nereye getirdik lafı ama hepsi aslında birbiriyle bağlantılı gelişmeler.